Sevgili gençler, İslam tarihine 4 halife dönemiyle devam ediyoruz. Arkadaşlar, halife demek birinin yerine vekalet eden anlamındadır. Buradaki halifeler de Hazreti Peygamber'in yerine vekalet eden anlamında kullanılır. 4 halife dönemine arkadaşlar Cumhuriyet dönemi denir. Bunun arkadaşlar Cumhuriyet dönemi denmesinin sebebi bu halifelerimiz seçim ile iş başına geçmiştir. O yüzdendir. Halifelerimizi tanıyalım. Birinci halifemiz Hazreti Ebu Bekir, ikinci halifemiz Hazreti Ömer, üçüncü halifemiz Hazreti Osman ve dördüncü halifemiz Hazreti Ali'dir. Hazreti Ebu Bekir döneminde neler yapılmış bakalım. Arkadaşlar 2 yıl halifelik yapmış. 632 ve 634 yılları arasında halifelik yapmış. Bu dönemde arkadaşlar yalancı peygamberler ile mücadele etti. Yemame Savaşı'nı bunlarla yaptı arkadaşlar. Yalancı peygamberler ortaya çıktı Hazreti Peygamber'den sonra, ancak Hazreti Ebu Bekir bunları yendi. Zekat vermek istemeyenler ile mücadele etti arkadaşlar. Zekata karşı olanlar vardı. Müslüman olup da zekat vermek istemeyenlerle mücadele etti. Bir de arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'i kitap haline getirdi. Bu önemlidir. Kur'an-ı Kerim'i kitap haline getirmesinin sebebi de arkadaşlar ceylan derilerinde ya da işte taşlar üzerinde yazılı ayetler kaybolabilir ya da başına bir iş gelebilir ya da ezbere bilen insanlar arkadaşlar zamanla ölmeye başlayınca işte savaşlarda ya da yaşının ilerlemesinden dolayı, bu yüzden Hazreti Ebu Bekir Kur'an-ı Kerim'i kitap haline getirdi. Yermük Savaşı var arkadaşlar Hazreti Ebu Bekir zamanında Bizans ile yapılan bir savaştır. Suriye bölgesinin bir kısmı arkadaşlar ele geçirildi. Suriye bölgesi ele geçirildi. Ancak tam bir hakimiyet daha sonra Hazreti Ömer döneminde sağlanacak. Peki daha sonra Hazreti Ömer dönemine bakıyoruz arkadaşlar. 634-644 yıllar arasında 10 yıl halifelik yapmış. Bizans ile Ecnadiyen Savaşı yaptı arkadaşlar. Suriye'nin fethi tamamlandı arkadaşlar. Hazreti Ebu Bekir zamanında başladı ancak Hazreti Ömer zamanında tamamlanmış. Filistin, Kudüs, Mısır'ın fethi gerçekleşti. Dikkat edin arkadaşlar, Mısır. Artık Mısır'ın fethiyle Kuzey Afrika'nın fethi başladı yavaş yavaş. Peki Sasanilerle mücadele etti arkadaşlar. Sasaniler bugünkü İran bölgesinde yaşayan bir devletti. Zaten Sasanilere karşı arkadaşlar Göktürklerle Bizans'ta bir ara İpek Yolu mücadelesinde ittifak kurmuştu. Sasanilerin gücü yıpranmıştı bir kısım. Peki hangi savaşlar yapılmış arkadaşlar? Köprü Savaşı var, Kadisiye Savaşı var, Celule Savaşı var ve Nihavende Savaşı var. Köprü Savaşı'nın arkadaşlar Irak. İlk önce coğrafyayı düşünün arkadaşlar. Irak bölgesini alacaksınız. Daha sonra İran bölgesine doğru gideceksiniz. Burada arkadaşlar Köprü Savaşı'nda ilk kaybediyorlar Müslümanlar.
Daha sonra Kadisiye Savaşı'nı kazanacaklar. Celula Savaşı'nı yapacaklar ve Nihavend'i Savaşı'nı yapacaklar. Nihavend'i Savaşı arkadaşlar aklınızda kalsın. Şöyle kalsın. Nihayet İran fethedildi anlamında da kodlama olarak da kalabilir. Nihayet İran fethedildi, Sasani Devleti yenildi ve Sasani Devleti yıkıldı arkadaşlar. Hazreti Ömer zamanında fetihler çok fazladır. Fetihlerin en fazla olduğu dönem Hazreti Ömer zamanıdır. Aklınızda kalsın. Sınırlar çok genişledi. Peki sınırlar çok genişleyince bunun için devlet teşkilatı da oluşturulması gerekir. Hazreti Ömer iyi bir devlet adamıdır aynı zamanda. Hazreti Ömer zamanında idari alanda yapılan çalışmalar varmış. Bakalım neler yapmış. Ülke idare birimlere ayrıldı. Yani eyaletlere ayrıldı arkadaşlar. İlk divan teşkilatı kuruldu. Devletin işlerinin görüşülebileceği bir kuruma ihtiyaç duyuldu. Çünkü devletin sorunları artık çok, doğal olarak birçok insanın da fikrini almak gerekir. Kadılar tayin edildi. Düzenli ordular kuruldu. Hicri takvim oluşturuldu. Şunu da ekleyelim. Valiler atandı. İdari birimlere ayrılıp bir de oralara valiler yani yöneticiler atandı. İdari birimlere ayrıldı kısmında. Divan teşkilatı, kadılar, düzenli ordu ve hicri takvim gibi önemli devletin kurum ve kuruluşları oluşturulmuş. Hazreti Ömer zamanında idare birimler konusu önemlidir. Hem sınırlar çok genişledi hem de devletin idare alanında büyük çalışmaları varmış. Peki Hazreti Osman dönemine bakıyoruz. 644-656 yılları arasında halifelik yaptı Hazreti Osman'da. Kuzey Afrika bölgesinde arkadaşlar Tunus'a kadar olan fetihler yapıldı. Bu kısım önemli. İlk İslam donanması oluşturuldu arkadaşlar. Ve bu donanmada arkadaşlar Bizans'la savaşlar yapacaklar. Çünkü Doğu Akdeniz'de o günlerde en hakim güç Bizans. Bizans ile mücadele yapıldı ve Kıbrıs adası alındı arkadaşlar. Kıbrıs gibi önemli bir yere alırsanız Doğu Akdeniz'de artık sizin sözünüz geçmeye başlar. Zatus Sevari Savaşı'yla Kıbrıs arkadaşlar alındı. Bizans yenildi. Böylelikle Bizans'ın hem karada arkadaşlar yeniyoruz hem de denizde yenmeye başladık. Hatta Hazreti Osman zamanında Erzurum'a kadar olan toprakları da alacağız. Peki Hazarlar ile arkadaşlar, bu Hazarlarda bugünkü Kafkaslar'da bulunan bir Türk devleti. Hazarlar ile Berencer Savaşı yapıldı. Ancak bunu Hazarlar kazanacak. İslam orduları, şunu söylemek gerekiyor arkadaşlar, unuttum.
İslam orduları arkadaşlar Hazreti Ömer zamanında İran'ın fethedilmesiyle, Sasaniler Devleti'nin yıkılmasıyla Türkler ile komşu oldu. Hazreti Ömer zamanında Türklerle Müslümanlar komşu oldu. Hazreti Osman zamanında ise Türklerle Müslümanlar, Müslüman Araplar arasında savaşlar başladı. Berencer Savaşı da bunlardan en önemlileri. Peki Kur'an-ı Kerim çoğaltıldı arkadaşlar. Bu da önemli bir bilgidir. Kur'an-ı Kerim çoğaltıldı. Çünkü sınırlar genişlemişti Hazreti Ömer zamanında dedik. Sınırlar genişlediğinde farklı eyaletlere Kur'an-ı Kerim ne yapılmış? Çoğaltılıp farklı eyaletlere gönderilmiş. Peki geliyoruz 4. halifemiz Hazreti Ali döneminde. Ancak Hazreti Osman arkadaşlar Kur'an okurken şehit edilmişti. Kimin öldürüldüğü bilinmiyordu. Hazreti Ali döneminde de arkadaşlar Hazreti Ali halife seçildikten sonra Hazreti Osman'ın katillerinin bulunması istendi. Hazreti Ali kurmuş olduğu bir ekiple çalıştı ama bir türlü bulamadı. Bunun üzerine iç karışıklıklar çıkmaya başladı. Zaten Hazreti Ali döneminde iç karışıklıklar çıkınca doğal olarak fetihler durdu. Bir devletin arkadaşlar içinde sorun varsa zaten dışta birlik bütünlük sağlanamaz. Bu yüzden Hazreti Ali döneminde sınırlar çok fazla genişlemedi, fetihler durdu. Bakalım Cemel olayı var arkadaşlar. Diğer adıyla Deve olayı olarak bilinir. Hazreti Ayşe, Talha ve Zübeyir arkadaşlar Hazreti Ali'nin halifeliğine karşı çıktılar ve Hazreti Ali'ye karşı mücadele ettiler. Bu savaşta Hazreti Ali kazanacak, Hazreti Ali'nin taraftarları kazanacak. Hazreti Ali de zaten kendi taraftarının çok olduğu bölgeye başkenti taşıyacak, Küfe'ye taşıyacak. Hazreti Ali zamanında İslam devletinin başkenti Küfe olacak. Daha sonra arkadaşlar Hazreti Ali bu savaşı kazandı. Deve olayı dediğimiz olay zaten küçük çaplı bir olaydır ama İslam'ın iç bir savaşı olduğu için önemlidir. Artık Müslümanlar kendileriyle mücadele ediyor. Hazreti Ali'nin halifeliğini tanımayan Muaviye diye bir kişi çıkacak arkadaşlar. Sıffin Savaşı yapacaklar. Hazreti Ali ile Muaviye arasında yapılmıştır Sıffin Savaşı. Hazreti Ali ile Muaviye arasında, unutmayın arkadaşlar. Ve bu savaşta arkadaşlar Hazreti Ali'nin askerleri savaşı yenme aşamasına geliyor. Hazreti Ali üstünlüğü sağlayınca Muaviye askerlerine Kur'an-ı Kerim'in yapraklarını kılıçlarının, mızraklarının ucuna bağlattırıyor. Ve Hazreti Ali'nin askerlerinin üzerine gitmeye başlıyorlar. Savaş bir anda duruyor. Hazreti Ali bunun bir hile olduğunu söylüyor. Askerlerine savaşa devam etmesini istiyor. Ancak Hazreti Ali'nin yanında bulunan insanlar biz Kur'an-ı Kerim'e karşı kılıç sallamayız. Bakın mızrakların ucuna Kur'an-ı Kerim ayetlerini bağlamışlar deyince savaş bir anda duruyor. Ve bunu bir hakem olayıyla çözmeye karar veriyorlar. Bir hakem kurulu kuruluyor arkadaşlar. Ancak yaşanan bu durumda memnun olmayan bir grup daha ortaya çıkacak. Bir Hazreti Ali grubu oluştu. Bir de Muaviye'nin halifeliğini isteyen grup oluştu. Diğeri de Hariciler diye bir grup daha oluştu. Hariciler de arkadaşlar Hazreti Ali ve Muaviye'nin halifeliğini kabul etmeyen üçüncü bir grup. Peki Hazreti Ali'nin arkadaşlar hakemi Ebu Musa bin el-Aşari, Muaviye'nin ise Emir bin el-As. Doğal olarak arkadaşlar haricilerden bunun ikisini de istemiyorlar. Peki bir çadır oluşturacaklar ise çadırın içine giriyorlar. Konuşuyorlar halife kim olsun kim olsun diye. Ve burada arkadaşlar rivayete göre ikisinin de halifesinin olmasını istemiyorlar. Haricilere vermek istiyorlar halifeliği. Bunun üzerine çadırdan çıkıyorlar. Emir bin As Eşari diyor ki Hazreti Ali'nin halifeliğini tamam onaylamıyoruz. İşte halifelikten aldığını söylüyor. Muaviye'nin hakemi ise daha uyanık bir adam hemen çıkıyor. O zaman Hazreti Ali diyor halife olmayacaksa halifeliği Muaviye'ye veriyoruz diyor. Hariciler de neye uğradığını şaşırıp kalıyor ve savaş meydanından ayrılıyorlar. Bunun üzerine arkadaşlar hariciler katiller tutacak oyuna geldikleri için katilleri Hazreti Ali, Muaviye ve Emir bin El-As için tutacaklar. Çünkü bunun üçünün İslam dünyası arasında fitne fesat sokulduğu için düşünüyorlar. Hazreti Ali arkadaşlar cengaver bir insandır. Bu durumu duyuyor kendileri için katiller tutulduğunu ama koruma falan almıyor yanına. Doğal olarak arkadaşlar bir sabah namaz sırasında arkadan bıçaklanarak arkadaşlar hançerlenerek şehit edilecek. Muaviye bu durumu duyacak. Bir günde buna saldırı olacak ama yanında koruma tuttuğu için koruma sayesinde kurtulacak ve halife olduktan sonra devletin merkezini Şam'a taşıyacak. Kendisinin daha güçlü olduğu bölgeye taşıyacak. Emir bin El-As da bu durumu bilecek. Çok uyanık bir insan demiştim. Mısır'a kaçıyor, kurtuluyor arkadaşlar. Dört halife dönemi de böylece bitti. Sevgili gençler, İslam tarihine Emeviler dönemiyle devam ediyoruz. Emeviler dönemi 661-750 yıllar arasındadır. Kurucusu Muaviye'dir bu devletin. Başkenti Küfe'deydi. Küfe'den Şam'a taşıdı. Çünkü Sıffin Savaşı ve Hakem olayından sonra Küfe bölgesinde Muaviye'ye eleştiriler arttı.
İstanbul'u bu dönemde iki defa kuşattı. Oğlu Yezid'i yerine velayet tayin etti. Böylelikle halifelik saltanata dönüşmüş oldu. Yezid döneminde ise Kerbela olayı yaşandı. Kerbela olayı arkadaşlar İslam dünyasında üzücü bir olaydır. Muaviye halifeliği çok isteyince Hazreti Ali'nin oğulları Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin ikinci bir kan vakası olmasın diye, İslam dünyasında ikinci bir savaş olmasın diye Muaviye sen yap, senden sonra bize verirsin demişti. Ancak Muaviye hayat iken oğlu Yezid'i velayet tayin edince saltanata dönüşmüş oldu bu durum ve Hazreti Hasan Medine'ye gidip vefat etmişti. Hazreti Hüseyin ise buna karşı çıktı. Küfe halkının daveti üzerine Kerbela bölgesine geldi. Kerbela bölgesinde ise Yezid ve askerleri Hazreti Hüseyin ve yanındaki Müslümanları katletti. İslam dünyasında büyük bir acıya neden oldu. Günümüze kadar da Kerbela olayı gelmektedir. Hazreti Hüseyin'in ve yanındakilerinin vahşice öldürülmesidir Kerbela olayı. Bu olaydan sonra İslam dünyasında ayrılıklar kesinleşti artık. Abdülmelik döneminde de arkadaşlar Emevilerde bir milliyetçi politika görüyoruz. Çünkü Arapçaya resmi dil ilan etmesi ve ilk İslam parasının bastırılması milliyetçi bir davranış olduğunu ortaya koyuyor. Kadir Savaşı var arkadaşlar daha sonraları. 751 yılında Vizigotları yendiler bu savaşta arkadaşlar. İspanya'nın fethine başladılar. İspanya'nın fethine başlarken bu savaşta Tarık bin Zeyd İslam ordusunu yönetti. Önemli bir komutandır. Arkadaşlar bugünkü Cebel Tarık Boğazı'ndan, Afrika kıtasından İspanya'ya geçerken o kısımdır arkadaşlar. O Tarık bin Zeyd ordusunu alarak İspanya'ya çıktıktan sonra gemileri yaktırıyor hatta. İleride diyor düşman, arkanızda deniz diyor. İster düşmanı yenip hayatta kalabilirsiniz ya da diyor kaçarsanız denizde boğulursunuz. Burada efsanevi bir savaş yapıyorlar ve Vizigotlar yeniliyor Kadir Savaşı'yla. İslam orduları Avrupa'nın içlerine doğru ilerlemeye devam ediyor. Ancak Poitiers Savaşı'na kadar. Poitiers Savaşı'nda 732 yılında Müslümanlarla Franklar arasında gerçekleşmiş. Bugünkü Fransa topraklarına tam girerken Pirene Dağlar var o kısımda. İslam orduları Avrupa'ya ilerleyişi durdu. Çünkü İslam ordusu bu savaşta Franklara yenildi. Emevilerin yıkılma nedenleri nelerdir? Bir de onlara bakalım. Emevilerin izlediği ırkçı bir politika. Buna mevali politikası diyoruz. Önemlidir. Mevali politikası. Emeviler şunu diyor. Biz Müslüman Araplar diğer insanlardan üstünüz diyor. Kendilerini üstün gördükleri için ırkçı bir politika benimsediler. Müslüman Arapları üstün görüyorlar. Buna mevali politikası diyoruz. Bu yıkılmalarında etkili oldu.
Sınırlar çok geniş olması da tabii ki büyük bir etkendi. Devleti kontrol etmek çok güçlü artık. Devletin sınırları çok büyüdü. Abbasilerin, Şiilerin ve Haricilerin olumsuz tutumları devlete karşı yıkma faaliyetleri etkili oldu. Ebu Müslim de Horasan isyanı çıkardı. Bu isyanda Emeviler bu isyanı bastıramayınca devlet parçalanmış oldu. Hemen Abbasiler dönemiyle devam edersek yıkılma dönemini daha iyi göreceksiniz. Abbasiler dönemi 750-1258, dikkat edin 750'de yıkıldı, diğer devlet 750'de kurulmuş. Ebu Müslim, bu Türk bir komutandır arkadaşlar. Emeviler yıkarak Küfe'de Ebu'l Abbas'ı halife ilan etti. Böylece Abbasi devleti kurulmuş oldu. Ebu Cafer Mansur döneminde başkent Bağdat'a taşındı. Artık Abbasilerin yıkılana kadar başkent Bağdat olacak. Ancak ilk Küfe'de kurulup sonra Bağdat'a taşındığını unutmayalım. Abbasilerin en güçlü dönemi Halife Harun Reşit dönemidir arkadaşlar. Harun Reşit dönemidir. Bu dönemde en güçlü dönemini yaşıyorlar. Gerçekten bilim dünyasında da siyasi alanda da güçlü bir dönemdir. Şurada bir soru sormak istiyorum size arkadaşlar. Samara şehri ve Avazım şehirleri nedir? Ne demektir bunlar? Bu şehirleri bilmemiz gerekiyor. Abbasiler Türklere çok büyük görevler verdiler. Özellikle Türklerin iki konuda Türklerden faydalandılar. Biri askeri, diğeri yönetim. Türkler bu iki işi çok iyi yaptığını fark ettiler. Samara şehrinde Türkler askeri özelliklerini kaybetmesin diye Bağdat'ın kuzeyinde kurulmuş bir şehirdir. Türkler askeri özelliklerini korusun diye burada askeri idmanlar yapsın diye kurulmuş bir şehirdir. Avazım şehirleri ise Müslüman coğrafyaya nereden bir tehlike gelebilir? Bizans coğrafyasından tehlike gelebilir diye Bizans'ın sınır bölgelerine yaptıkları şehirlerdir. Bugünkü Maraş, Adana, Gaziantep, Urfa, Elazığ gibi bu kısımda kurdukları şehirlerdir arkadaşlar. Bu şehirler sayesinde herhangi bir saldırı gelse dahi Bizans üzerinden, yani Haçlı birliklerinden diyebiliriz. Bu şehirdeki Türkler ilk bu saldırıyı karşılayacak ve bertaraf edecek. Bu düşünceyle kurulmuş askeri şehirlerdir. Genelde Türkler yerleştirilmiştir. Tevariki mülk devletleri kuruldu diyor bir kısmımız var arkadaşlar. Tevariki mülk devletleri Abbasi devletinin zayıfladığı dönemde devletin içinde kurulmuş küçük devletçiklerdir. Yani devlet merkezi gücünü kaybetmeye başlayınca eyaletlerde kurulan küçük devletlerdir. Bunlara bakalım arkadaşlar hangileridir?
Şöyle aldım yuvarlak içine. Tolunoğulları, İşidiler ya da Ahşidiler Mısır'da kurulmuştur arkadaşlar. Bunlar Türk devletleri, Türk yöneticileri kurmuş arkadaşlar Mısır'da. Önce vali olarak tayin ediliyorlar ama gittikleri yerlerde daha sonra hakimiyeti ele aldıktan sonra Abbasilere bağlılığını bildirmiyorlardı. Bunlar küçük devletlerdir. 30-35 yıl gibi bir süre hayatta kalmışlar. Aglabiler var, Kuzey Afrika'da kurulmuş arkadaşlar. Tahirler var, Horasan bölgesinde kurulmuş. Samanoğulları Maveraünnehir bölgesinde kurulmuş. Büyeyhoğulları ise Irak ve İran bölgesinde kurulmuş. Ancak Abbasileri bu Büyeyhoğulları çok rahatsız edecek, devleti tehdit ettiği için burada Abbasi devletine koruyan komutanlar, Türk komutanlar çıkacaklardır. Bakalım. Abbasi halifetini koruyan hükümdarlar demişiz. Gazneli Mahmud ve Büyük Selçuklu Sultanı Tuğrul Bey özellikle Şih Büveyh oğullarından koruyacaklardır. Abbasi Devleti 1258 yılında Moğol İlhanlı Devleti, yani Moğollar arkadaşlar, Moğol soyundan gelen Moğol İlhanlı Devleti tarafından yıkıldı. Yıkılırken de Bağdat yakıp yağmalandı. Moğollar gerçekten, Bağdat büyük bir bilim merkeziydi. Ancak Moğollar pek de fazla kültürden, bilimden anlamadığı için Bağdat'ı yağmaladılar, yıktılar, yaktılar. Binlerce kitapları nehirlere attılar, ateşe verdiler. Bağdat gibi büyük bir şehri çok büyük yıkıma uğrattılar. Evet sevgili gençler, Abbasilerin bilim ve teknik alandaki yaptığı çalışmalarla devam ediyoruz. Bakalım Abbasiler ne gibi faaliyetler yapmışlar. Vezirlik makamını kurdular. Divan teşkilatını geliştirdiler. Burada divan çeşitleri oldu arkadaşlar. Bakalım. Divanı inşa, yazı işlerinden sorumlu. Divanı mezalim, adalet işlerinden sorumlu. Divanı cürs, askeri işlerden sorumlu. Divanı haraç ise mali işlerden sorumlu olmak üzere divanlar oluştu. Abbasiler bilime büyük önem verdiler. Eski Yunan medeniyetine ait yazma eserleri Arapçaya çevirdiler. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Yunanların, filozofların eserlerini kendi diline çevirdiler. Böylelikle bilim merkezleri hızla büyüdü ve gelişti. Beytül Hikme denen adıyla bilim merkezi kuruldu. Barut, kağıt, pusula ve benzeri buluşlar Çin'den öğrenildi. Sonra da kendileri de geliştirdiler. Daha sonra da Avrupalılar Araplar sayesinde öğrenecek. Medrese, cami, bilim merkezi, han, hamam gibi mimari alanlarda yaptılar.
İslam dünyasında birçok bilim insanı bu dönemde yetişti. Çünkü bilime çok fazla önem veriyorlardı. Şunu da unutmadan söyleyelim artık arkadaşlar. Talas Savaşı 751 yılında Türk-Arap dostluğu başladı. Türkler İslamiyet'i kabul etmeye başladı. Bu kısmı, Talas Savaşı kısmını Türk İslam Devletleri kısmında anlatacağız. Gelelim Endülüs Emevi Devleti. Arkadaşlar bu devlet 756-1031 yılları arasında hayat buldu. 1. Abdurrahman tarafından İspanya'da kuruldu arkadaşlar. Bu Emevi Devleti'nin soyundan gelenler kuruyor. Bu dönemde Endülüs Emevi Devleti, bak çok ilginçtir. Endülüs Emevi Devleti, Fatimiler Devleti ve Abbasiler Devleti aynı anda halifeliği kullanıyorlar. Doğal olarak ne oldu? Üç ayrı halife ortaya çıktı. Bu devlet 3. Abdurrahman zamanında en güçlü dönemini yaşadı. Zaten çok askeri bir devlet değil arkadaşlar. Bu da bilim bir devletidir. Avrupa'yı bilim alanında çok etkilemiştir. Avrupa o zaman karanlık bir çağ yaşarken İslam dünyası gerçekten bilim alanında çok ilerlemişti. Devlet iç karışıklıklarda zayıfladı. Küçük devletçikler kuruldu. Yani Endülüs Emevi Devleti parçalandı. Onlardan en önemlisi de Beni Ahmer ya da Gırnata Devleti dediğimiz devlet kuruldu. Bu da İspanya'da kuruldu arkadaşlar. Aynı coğrafyada. Kurucusu Muhammed bin Ahmet'tir. Elhamra Sarayı çok önemlidir arkadaşlar. Elhamra çok güzel bir mimari eserine sahip olan Elhamra Sarayı kuruldu. Orta Çağ'ın en önemli mimari eserlerinden biri oldu. Avrupa'dan bir sürü insan gelmiş, bilim insanı bu kadar güzel bir mimari eseri nasıl yaptılar? Demek ki İslam dünyası çok gelişti demiş. Bu kısma Endülüs Emevi Devleti ve Beni Ahmar Devleti gibi Müslüman coğrafyaya Hristiyan öğrenciler gönderildi ki bu mimari eserler öğrenilsin, kendi memleketlerinde yapılsın diye. Bu bölgedeki Müslüman ve Yahudilere Hristiyanlar katliamlar yapmaya başlayınca arkadaşlar Osmanlı Devleti bunlara sahip çıktı ve bunları gemilerle arkadaşlar İzmir, Selanik gibi, İstanbul gibi yerlere, Mısır gibi yerlere bu insanlar getirildi. Aragon ve Kastilya krallıkları birleşerek İspanya'daki Emevi Hanedanlığı'na son verdiler. Artık orada bir İslam devleti kalmadı. Birçok bilim merkezi, cami, medrese gibi mimari eserler yaptılar. Bilim alanında çok büyük gelişme yaşandı. Hem Abbasiler döneminde hem Endülüs Emevi dönemi olsun, Beni Ahmer Devleti dönemi olsun, bu dönemlerde bilim dünyası çok gelişti. Özellikle İslam bilginleri bu dönemde yetişmeye başladı.
Farabiler, İbn Sina'lar gibi birçok insan bu dönemde yetişti. Çünkü bilime çok önem veriyorlardı. Bilim için medreseler kurdular, bilim merkezleri kurdular ve bunlar devlet tarafından karşılandı. Böylelikle de bilimin olduğu yerde de bilim insanları yetişir ve gelişir. Avrupa ise bu dönemde karanlık çağ yaşıyordu, orta çağ yaşıyordu. Avrupa'da ise feodalite denen bir özgür düşüncenin olmadığı bir dönemde İslam dünyası gerçekten bilim alanına çok gelişmişti. İslam Devleti ile arkadaşlar anlatacaklarımız bu kadar. Türk İslam Devletleri ile görüşmek üzere.